Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir kayısı reçeli yapımı paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Kayısı reçelimiz için ben 1,5 kilogram kayısı kullanıyorum. Güzelce yıkadım ve hazırladım. Şimdi çekirdeklerini çıkarmaya başlayalım. Kayısılarımızı ikiye bölerek çekirdeklerini çıkaralım. Reçelinizde mümkünse sert kayısılar tercih edin. Yumuşaklar dağılma yapabilir. Şimdi bütün kayısımızın çekirdeklerini bu şekilde çıkaralım ve hazırlayalım. Kayısılarımızın üzerine 1 kilo 250 gram da şekerimizi boşaltalım ve bu şekilde 4-5 saat bekletelim. Evet, kayısılarımız ortalama 5 saattir bu şekilde çok güzel sularını bıraktılar. Vaktiniz varsa bir gece de buzdolabında bekletebilirsiniz. Artık şimdi reçelimizi pişirmek için ocağımıza alalım. Ocağımızın altını açalım ve en kısık ayara getirelim. Burada yavaş yavaş şekerimizin iyice erimesini bekleyelim. Reçelimiz 15-20 dakikada iyice eridi şekeri. Biraz şimdi altını hafif açalım ve kaynamasını bekleyelim. Reçelimiz 10 dakika bu şekilde kaynadı. Şimdi tanelerini alalım. Şöyle yayvan bir kabımızın içine zedelemeden fazla. Tanelerini aldıktan sonra şurubunu kaynatacağız. Kayısılarımız dağılmasın diye. Çok güzel rengini de verdi. Reçellerde mutlaka kontrollü olun. Ocakların altını kısıkta olsun. Ya da çok hafif açın. Taşıma ihtimalleri çok yüksek oluyor şekerden dolayı. Tabağımızın içinde fazla suyu da yine tekrar tenceremizin içerisine iyice süzelim. Gördüğünüz gibi bütün tanelerini aldık. Şimdi şurubumuzu ortalama şöyle 30 dakika kadar kısık ateşte yine yavaş yavaş kaynatalım. Şurubumuz kaynarken üzerinde oluşan şöyle köpüklerimizi de alalım.
Bu biriktikçe şöyle kaşıkla yavaş yavaş toplayarak alalım. Ortalama 30 dakikadır şurubumuz kaynıyor. Gördüğünüz gibi şöyle çok güzel bir kıvamı oldu. Şimdi artık tanelerimizi içerisine bırakalım tekrar. Bir 5 dakika 10 dakikada bu şekilde kaynatacağız yine kısık ateşte. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kaynıyor. Şimdi yine üzerinde oluşan köpükleri de alalım. Çünkü kayısıların tanelerinin arasında kalan sıvıdan yine köpük oluşuyor. Berrak pırıl pırıl bir suyu olsun şöyle. Onun için yavaş yavaş şöyle oluşan köpükleri ara ara alalım. Artık reçelimiz olmak üzere. Yarım da limon suyumuz var. Onu da ilave edelim. Ve şöyle çok hafif bir yavaş yavaş karıştıralım. 5 dakikada bu şekilde yine kısık ateşte kaynatalım. Artık reçelimiz oldu. Şimdi altını kapatalım ve kavanozlayalım. Şimdi reçelimizi sıcak sıcak kavanozlayalım. Gördüğünüz gibi şimdiden daha harika oldu. Tane tane. Kıvamı da çok güzel oldu. Kavanozumuzun kenarlarını şöyle kağıt havlumuzla iyice silelim. Islak nemli kalmasın, hem yapışmasın. İki tur çevirip kavanozumuzun kapağını iyice sıkalım ve ters çevirip vakumlamasını sağlayalım. Kavanozlarımızı mutlaka kaynar suyla yıkayın, steril edin. Kapaklarımız mutlaka sıfır kapak olsun. Yoksa atmalar, bozulmalar olabilir. Uzun süre saklamak için bunlar önemli. Tam kıvamında tane tane harika bir kayısı reçelimiz oldu.
Kenarlarını iyice silelim. Sıkıca kapatalım ve ters çevirelim tekrar. Artık reçellerimizin hepsini kavanozladık. Üstlerini de şöyle bir mutfak havlusuyla kapatalım ve kapaklarını iyice vakumlamasını sağlayalım. Kavanozlarımız bir gece örtünün altında kaldı ve kapaklarını çok güzel bir şekilde vakumlamışlar. Uzun süre saklayacağınız zaman mutlaka kapaklarını vakumlatın. Şimdi bir de kıvamına bakalım. Şimdi bir tabağımıza alalım. Bir de reçelimizin kıvamına bakalım. Tane tane harika bir kıvamı oldu. Gördüğünüz gibi çok nefis oldu. Şurubu tam kıvamında gördüğünüz gibi ve tane tane hiç dağılmadı. Tam lokum gibi bir kayısı reçelimiz oldu. Bakın hepsi bütün bütün. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten harika bir reçel. Rengi, dokusu, kıvamı muhteşem oldu. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.